Unutmadık. Bugün hala konteynerlarda binlerce kadın ve çocuk yaşam mücadelesi verirken sorunların giderilmemiş olması bu iktidarın utancıdır. Üzerinden iki yıl geçmesine rağmen hala su, ısınma ve barınma sorunu yaşanıyor olması bu iktidarın utancıdır. Çıkıp şu kadar konut teslim ettik diyenler konteyner kentlerde verilen yaşam mücadelesine göz yumanlardır. Tüm bu yaşanan acılar bizlere bir kez daha gösterdi ki bu ülkede depreme karşı mücadelede uzun vadeli bir politika yok, bir planlama yoktur. Bu ülkede deprem alanlarının rant alanlarına nasıl çevrileceğine dair politikalar var. Bizler var olduğumuz sürece bu politikaları teşhir etmeye, depremden etkilenen kadınlarla, çocuklarla dayanışmayı büyütmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Yetkililere sesleniyoruz. Maraş merkezli deprem sonrasında yaşanan mağduriyetlerin giderilmesi için neyi bekliyorsunuz? İnsanlar neden hala konteyner kentlerde yaşamak zorunda bırakılıyor? Bu sorunların giderilmesini sağlamak bu iktidarın sorumluluğundadır. Çocukların ve kadınların barınma, hijyen, sağlığa erişim hakkı, hakları hiç kimsenin insafına bırakılmayacak kadar hayatidir. İktidar bundan sorumludur ve derhal bu sorunları giderecek politikaları hayata geçirmeli, yapmadıklarının da hesabını vermelidir. Değerli arkadaşlar, deprem, savaş, şiddet uzun yıllardır bu topraklarda bir sürü felaketi de beraberinde getirmiştir. Bugün Orta Doğu merkezli yürütülen ve tüm dünyada yayılan, yayılan bir savaş vardır. Evet, bugün bu Orta Doğu merkezli yürütülen savaşın adı aslında Üçüncü Dünya Savaşı'dır. Erkek egemen kapitalist güçlerin emperyal hayaller uğruna, çıkarları uğruna, sermayeleri uğruna yürüttükleri bu savaş siyasetinin başka türlü tanımlamayacağı da ortadadır. Bu güçler Orta Doğu'da haritaları yeniden çizmek istiyor. Afganistan'da, Lübnan'da, Ukrayna'da ve bugün en sıcak haliyle Suriye'de yaşanan gelişmeler bunun göstergesidir. Suriye'de Baas rejiminin çökmesi ve yönetimin H T Ş'ye geçmesiyle birlikte Suriye'de yaşanan gelişmeleri biz kadınlar da büyük bir dikkatle takip etmekteyiz. Bir an olsun gündemimizden düşürmüyoruz. Çünkü bizler şunu çok iyi biliyoruz ki Orta Doğu'da haritaları şekillendirmek isteyen erkek egemen sistemlerdir. Kadınların haklarını, kazanımlarını hedef alan bu güçlerin çizmek istedikleri haritalar altında yaşayan kadınların hakları ve kazanımları saldırı altındadır. Bunu Taliban rejiminde gördük, Irak'ta, İran'da gördük ve bugün aynı politikaları bizzat Suriye'deki yeni yönetim tarafından yapılmak istendiğine şahitlik ediyoruz.
Özellikle Suriye'deki Alevi halklara yönelik saldırılara ilişkin gelen haberler, türbe yakma olayları bu kaygılarımızın ne kadar yerinde olduğunun göstergesidir. Yine Alevi kadın akademisyen Raşa Nasser Al-Ali'nin kaçırılıp katledildiğine dair kamuoyuna yansıyan bilgiler durumun kadınlar açısından vahametini açıkça ortaya koymuştur. Bu katliamlara göz yuman, besleyen hiçbir zihniyeti kabul etmeyiz. Bunun karşısında kadın dayanışmasına olan inancımızla Suriyeli, Rojavalı kadınların yanında olmaktan, dayanışmayı büyütmekten bir an olsun vazgeçmeyeceğimizi belirtmek istiyorum. Bugün Suriye'nin demografik yapısının çok kimlikli, çok kültürlü bir yapı olduğu gerçeğinden hareketle adımlar atılması kaçınılmazdır. Bir yönetim oluşturulacaksa bu yönetim tüm Suriyeli halk, halkları, kadınları, gençleri, kimlikleri kapsayacak şekilde olmalıdır. Aksi durumun geçmiş acıların yeniden tekrarlanmasından başka bir şey getirmeyeceği gibi bu topraklarda tekçi anlayışla hareket eden tüm iktidarların yaşadığı kaostan kurtuluş olmayacağı da ortadadır. Bunun için yapılması gerekenleri Zennubiya Kadın Topluluğu geçici hükümete yapmış olduğu çağrıda net bir şekilde ortaya koymuştur. Dünyanın neresinde olursa olsun kadın katillerinin, kadına yönelik suç işleyenlerin, cinsiyet kimliklerine saldırıda bulunanların yönetim mekanizmasında yer almasını hiçbir kadın kabul etmeyecektir. Kürt kadın siyasetçi Hevrin Helef'i katledenlerin rütbelendirilmesine karşı Suriyeli kadınların, Rojavalı kadınların, Zennubiya kadın topluluğunun isyanı isyanımızdır. Verilen bu karardan derhal vazgeçilmeli, Zennubiya kadın topluluğunun çağrısına sessiz kalınmamalıdır. Hevrin Helef'in katili yargılanmalıdır. Tüm dünya kadınlarına bu çağrıyı ses vererek Suriye'ye, Suriyeli Rojavalı kadınlarla dayanışmayı büyütmeye çağırıyoruz. Değerli arkadaşlar, değinilmesi gereken çok şey var. Ama şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Suriye'deki yeni süreçle birlikte yönetim tartışmaları devam ederken siyasi iktidar tarafından beslenen S M O paramiliter güçleri eliyle havadan bombardımanlarla Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik saldırılar devam ediyor. Uluslararası hukuk yok sayılarak Tişrin Barajı'na yönelik yapılan hava saldırıları ile burada insanlık suçu işleniyor. Tişrin'e yönelik saldırılar iktidarın Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik açmış olduğu bir savaştır. Bu savaşın karşısında direnen Kuzey ve Doğu Suriye halkları barış, barajlarını koruduğu için siyasi iktidarın hava saldırılarının hedefi olmuştur. elliye yakın insan toprağını, yaşam kaynağını savunduğu için katledilmiştir. Onlarca insan yaralanmıştır.
İnsanlar buna rağmen yaşam kaynağı olan barajlarını savunmaktan vazgeçmemiştir. Soruyoruz bu iktidara, siz Rojavalı halklardan, Rojavalı kadınlardan ne istiyorsunuz? İnsanlar yaşamları pahasına binbir emek ve bedelle inşa ettikleri yaşam alanlarını size karşı savunuyor. Toprağıma inşa ettiğim yeni yaşama dokunma diyor. Bu ben senin ülken için tehlike değilim diyor ve tüm pratikleriyle bunu gösteriyor. Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetimini aslı astarı olmayan gerekçelerle kriminalize edip saldırı gerekçesi yaratmak bu ülkeye hiçbir şey kazandırmaz. Bu saldırıların devam etmesi savaşın maliyetini her geçen gün artması demektir. Savaş maliyetinin artmasının sonucunu ise bu ülkede başta kadınlar olmak üzere işçiler, emekçiler, yoksullar, ezilen halklar tüm iliklerine kadar yaşıyor. Kadın yoksulluğunun bu kadar derinleştiği bir yerde savaş siyasetinde ısrar etmek kadınların emeklerinden, yaşamlarından çalmak demektir. Bakın hali hazırdaki pahalılıkta asgari ücret yaşamsal ihtiyaçların dahi karşılanmasına dahi yetmezken binlerce kadın bu ücretin altında çalışmak zorunda kalıyor. Sadece iki bin yirmi dört yılında on iki milyon kadın ev işleri, çocuk, hasta, yaşlı, engelli bakımı omuzlarına yüklendiği için çalışma yaşamında yer alamıyor. Beka sorunu diyerek, güvenlik sorunu diyerek, savaş siyasetinde ısrar ederek bu sorunların üzerini örtemezsiniz. Kadınların talebi de çözüm önerisi de bellidir. Asgari ücret patronların, sermayedarların çıkarlarını gözeterek değil, kadınların, işçilerin, emekçilerin çıkarlarını korumak ülkenin ekonomik gerçekliği üzerinden belirlenmelidir. Bakım emeği derhal kamusallaşmalıdır, toplumsallaşmalıdır. Ataması yapılmayan üniversiteli genç kadınların atamaları derhal yapılmalıdır. K H K zulmüyle sindirilmek istenen kadınların hakları teslim edilmelidir. Kadın ekonomisini güçlendirecek üretim alanları desteklenmelidir. Genç kadınların barınma sorunları giderilmeli, eğitimde fırsat eşitliğini sağlayacak politikalar hayata geçirilmelidir. Ev emekçisi kadınların emeklilik hakkından faydalanacak yasal düzenlemeler derhal hayata geçirilmelidir. Tüm bunları yapabilmenin öncülüklü koşulu ise barışı sağlamaktır. Savaştan yana değil, barıştan yana tutum almaktır. Kayyım siyasetinden vazgeçmektir. Değerli arkadaşlar, bir yandan barış deyip çözüm deyip diğer yandan Kürt halkının, kadınların iradesine kayyım atamakla düzen sağlanmaz, refah sağlanmaz. Bakın siyasi iktidar dokuz yıldır bıkmadan, usanmadan halk iradesini gasp etmeye devam etmektedir. Yakın zamanda Siirt Belediye'mize kayyum atandı. Bundan öncekilerde olduğu gibi yine hukuksuz bir şekilde alelacele uydurma bir dosya ile belediye eş başkanımız Sofya Alaş görevden alındı.
Yine dokuz yıldır bu halkın, kadınların iradesini gasp ettiğiniz halde her seçimde kadınlar eş başkanlık ve eşit temsiliyette ısrarcıyız diyerek belediyelerimizi gaspçılara teslim etmedi. Siirt halkı, Siirtli kadınlar her iki yerel seçimde de bunu ispat etmiştir. Ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Elbette ki bu düzen böyle sürmeyecektir. Bu hukuksuzluğu yapanlar, kadınların iradesini gasp edenler adalet karşısında hesap verecektir. O günler geldiğinde gaspçılar bu utançla anılırken biz kadınlar, kadın özgürlükçü yerel yönetimler anlayışımızla, eş başkanlık ve eşit temsiliyet ilkemizle yeni yaşamı örmeye devam edeceğiz. Çünkü bizlerin yerel yönetimler anlayışı gasp ve talan düzeni değil, yerinden ve yerelden inşayı esas alır. Bizim yerel yönetim anlayışımız belediye binaları değil, halkın ve kadınların yanıdır. Binbir emek ve bedelle mücadele ettiğimiz ve inşa ettiğimiz bu anlayışın karşısında yenileceksiniz. Bakın bizler kayyımcı anlayışı, kadın kayyımcı anlayış kadın düşmanlığıdır dediğimizde bunun ispatını dokuz yıldır belgeleriyle gösteriyoruz. Şimdiye kadar dokuz belediyemize kayyum atandı. Her kayyumun ilk icraatı kadın kazanımlarına saldırmak oldu. Kadın müdürlüklerini kapatmak oldu. Kadın müdürlüklerine, kadın daire başkanlıklarına erkek memur atamak oldu. Kadınların ücretsiz erişebilecekleri Jin Kart uygulamalarını askıya almak oldu. Kadınları işten çıkarmak oldu. Bunun adı kadın düşmanlığıdır, bunun adı Kürt düşmanlığıdır, bunun adı emek düşmanlığıdır. Bir yandan Kürt halkının, kadınların iradesini gasp edeceksiniz, diğer yandan barış diyeceksiniz. Bunun adı samimiyetsizliktir ya da bunun adı yüz yıldır inkar ederek önerdiğiniz o çözümlerin çöktüğünün de göstergesidir. Bu ülkede gerçekten bir barış olacaksa bunun koşulları da bellidir. yirmi altı yıldır tecrit altında tutulan Sayın Öcalan bu koşulları yapılan iki görüşmede de şeffaf bir şekilde ortaya koymuştur. Sayın Öcalan ile yürütülen görüşmeler biz kadınlar açısından da büyük bir öneme sahiptir. Sayın Öcalan'ın çözüm perspektifi bu ülkede erkek devlet şiddetine karşı mücadelede ve kadın özgürlük mücadelesinde bir çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü bu perspektif halkların, kadınların, farklı dillerin, kimliklerin, inançların adil ve eşit yaşamını esas almaktır. Savaş siyasetine karşı onurlu barışın yol haritasını sunan Sayın Öcalan üzerine, üzerinde bugün hala tecritin devam ediyor olması barışın önünü açmaz. Elbette ki yapılan iki görüşme bizler açısından kıymetlidir. Ancak bu görüşmelerin yasal bir çerçeveye kavuşturulması elzemdir. Bunun yolu da tecritin tüm boyutlarıyla ortadan kalkması, Sayın Öcalan'ın çalışma koşullarının sağlanması barışa giden yolun adımı olacaktır.
Bunu en çok da biz kadınların mücadelesi belirleyecektir. Çünkü savaşın en ağır bedelini yaşayan biz kadınlarız. Bunun karşısında onurlu barış inşa edecek öncü güç de bu ülkedeki kadınlardır, gençlerdir. Çağrımız tüm kadınlaradır. Gelin hep birlikte onurlu barış etrafında kenetlenelim, özgür ve eşit yaşamı hep birlikte inşa edelim. yirmi üç yıldır tüm politikalarını kadınların haklarını ve kazanımlarını gasp etmek üzerinden şekillendiren bu düzene karşı kadın özgürlük mücadelemizi yükseltelim. Evet sevgili arkadaşlar, bu ülkede siyasi iktidar eliyle yürütülen hiçbir politika savaş siyasetinden bağımsız gelişmiyor. Bizler bu siyaset karşısında mücadelemizi daha fazla büyütmek zorundayız. Çünkü sessiz kaldığımız her an yaşamlarımızdan çalınıyor. Bakın iki bin yirmi dört yılında üç yüz doksan dört kadın cinayeti işlendi. iki yüz elli dokuz kadın şüpheli bir şekilde ölü bulundu. iki bin yirmi dörtte kadınları öldüren en az yedi yüz yirmi dört fail vardı. Sadece üç yüz dört fail tutuklandı. yüz on bir kadın boşanmak istediği için katledildi bu ülkede. Bu cinayetleri önlemek için bu iktidar ne yaptı peki? Kadına yönelik şiddeti nitelikli suç haline bizim iktidarımız getirdi diyenler bu suçu işleyenlerin nasıl iyi hal indirimlerinden canavarca his barındırmıyor deyip Pınar Gültekin'in katiline haksız tahrik indirimi uygulayan yargısından bahsetmiyor. Pınar Gültekin'in katiline verilen müebbet hapis cezası bu iktidara bağlı yargı eliyle bozuldu. Pınar Gültekin'i katleden katil bu ülkenin yargısı tarafından korundu. Failleri cezasızlık politikalarıyla güçlendiren, kadın katliamlarını meşrulaştıran bu karar derhal geri çekilmelidir. yüz on bir kadın boşanmak istediği için katledilirken bu iktidar boşanmayı zorlaştırmak için her türlü girişimde bulundu. Yakın zamanda kamuoyuna nafaka hakkına dair yansıyan bilgilerde bunun göstergesidir. Doğru duydunuz. Nafaka hakkını nasıl gasp ederimin yeni formülünü süresiz nafaka hakkının kaldırılması çalışmasıyla gösteriyorlar. İyi bilinsin ki iktidar şiddet gördüğü için boşanmak isteyen kadınlara ya ölüm ya da parasızlık, açlık dayatmaktadır. Her gün en az üç kadının erkekler tarafından katledildiği Türkiye'de sadece boşanmak bile katledilme sebebi olabiliyorken iktidarın yapması gereken kadını korumaktır, kazanımlarına göz dikmek değil. Bakın ısıtıp ısıtıp gündemimize getirdikleri yargı reformları adı altında kadınlar hedef alınıyor. Boşanma davalarında arabuluculuk sistemini yeniden gündeme getirdiler. Bakın İstanbul Sözleşmesi kadına şiddet vakalarında zorunlu arabuluculuk uygulamasını yasaklıyordu. Hem nafaka tartışmaları hem de arabuluculuk tartışmaları İstanbul Sözleşmesi'nin neden feshedildiğini de göstermektedir.
Toplumsal cinsiyet eşitliğinin olmadığı, her yıl yüzlerce kadının sırf kadın olduğu için katledildiği, kadın yoksulluğunun oldukça derin olduğu ülkede arabuluculuk sisteminin getirilmesi kadınları, kadınları şiddetin çeşitli biçimli gördükleri evliliğe devam etmesi, etmeye mahkum etmektir. Haklarından vazgeçip şiddetin başka bir boyutuna mecbur bırakmaktır. Bu düzenlemeleri asla kabul etmeyeceğimizi bir kez daha belirtiyoruz. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılını emekli yılı ilan edip yılın sonunda emeklileri yoksulluğa mahkum eden iktidar iki bin yirmi beş yılını aile yılı olarak ilan etti. Malumunuz böyle bir ilanın alt metninin de nasıl doldurulacağını sinyallerini iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında gösterdi. Evet, yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Cumhurbaşkanlığı tarafından çıkarılan kararname ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Aile Enstitüsü ve Nüfus Politikaları Kurulu oluşturulduğu bilgisi resmi gazetede yayınlandı. Aileyi korumak ve güçlendirmek, ailenin refahını yükseltmek, kadın, çocuk, engelli yakınları ile ilgili politikalara veri oluşturacak bir aile enstitüsü ve Nüfus Politikaları Kurulu'nun doğurganlık oranının azalmasına neden olan faktörleri inceleyip tedbir alınacağı bir Nüfus Politikalar Kurulu. Öncelikle şunu söylemekte fa- fayda var. Hali hazırda kadınlar bahsedilen bu aileler içerisinde katledilirken refahında açılan bu kurumların kadınların lehine bir şey sunmayacağının da göstergesidir. Ben buradan kadınlar bahsedilen bu ailenin içerisinde her türlü sömürüye, ezilmeye karşı karşıyayken bu sömürü eşitsizliğin son bulması yerine bu tür uygulamalarla eşitsizliğin, şiddetin derinleştiği ortadayken ailenin refahını nasıl besleyeceksiniz? Ben kadınlar adına şunu söylüyorum. Bir araştırma yapılacaksa, bir politika üretilecekse bu şiddeti beslemek üzerinden değil, bu kurumun içerisinde kadınlar neden katlediliyor? Bu katliamın önüne geçmek için ne yapmalıyız? Nasıl politikalar üretilmelidir? Üzerinden yapılmalıdır. Odaklanılması gereken şeyler bunlardır. Kadınların bu toplumun öznesi olduğunu kabul etmek ve politikaları toplumsal cinsiyet eşitliğini güçlendirmek üzerinden olmalıdır. Yine Nüfus Politikaları Kurulu içinde özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Nüfus planlaması her ülkenin gündemindedir. Ancak bu ülkede yapılan planlama çocukların yaşam güvenliği üzerinden değil, sadece nüfusun artması üzerinden yapılmaktadır.
Kadına yönelik şiddetle mücadelede tek bir veri yokken doğurganlık, nüfus gibi konularda adetadır, adeta yıllardır ezbere okunan bir veri kaynağı sunuluyor. Öncelikle kadınların kaç çocuk doğuracağına, kaç çocuk doğurmayacağına bu e, iktidar e, karar vererek bir hadsizlik içerisine girmiştir. Çünkü kadınların kaç çocuk doğurup doğurmayacağına kadınlar karar verir. Yoksulluktan, işsizlikten kaynaklı var olan çocukların karınlarını dahi doğru düzgün doyuramazken bu iktidarın derdi nüfus neden azalıyordan ziyade bu çocukların yaşamlarını, gelişimlerini nasıl güvence altına alırız olmalıdır. Planlanan şey bellidir. Kadının çalışma yaşamında olmadığı bir aile istiyorlar. Kreş hakkına dahi göz dikerek belediyeler kreş açamaz diyerek kadınları evlere kapatmanın her türlü yolunu araştırıyorlar. Kadınlar sağlık hakkına dahi ücretsiz erişemezken konuyu sadece doğurganlığa bağlamak kadınları daha fazla yok saymaktır. Bu konuda iktidarın yapması gereken anne çocuk sağlığını, kadın sağlığını en güçlü şekilde korumaktır. Çocuk sahibi olduğu için iş yaşamından çekilmek durumunda bırakılan kadınların yaşamlarını iyileştirmek, ücretsiz kreş hizmetinin verilmesi, ebeveyn izni eşit bir şekilde uygulanacağı politikaları hayata geçirerek kadınların yaşamlarını korumaktır. Kadınların güvenceli işlerde çalışmasını sağlanacağı politikaları hayata geçirmektir. Doğurganlık tablosunu bir varoluşsal tehdit olarak görmekten önce kadınların yaşamlarının nasıl tehdit altında olduğu görülmelidir. Doğurganlığı arttırma politikaları yerine acil erkek devlet şiddetine karşı önleyici, koruyucu politikalar geliştirilmelidir. Tüm bunların gerçekleştirilmesini iktidarın insafına bırakmayacağız. Kadın örgütlüğümüzü büyüterek bu ülkede özgür ve eşit yaşamın kapılarını hep birlikte aralayacağız. Bizler günlerdir alanlarda, meydanlarda, sokaklarda, buluşmalarımızda sesimizi, sözümüzü örgütlüyor.